Onlardan öğrendiğimiz çok şey var. Gençlerden öğrendiğimiz çok şey var. Mesela biz birçok noktada gençlerimizde nasıl yol yürünmesi gerektiğini, onlarla bir faaliyetin nasıl icra edilmesi gerektiğini, onların yüreğine dokunduğunuzda sizi nereden nereye taşıdıklarını bizatihi orada şahit olanlardan birisiyim ben. Bir gün şöyle bir şey yaşadık orada. Gençlerimizden bir tanesi, ben birçok şey anlattım. Sahabe hayatından örnekler. Her hafta gençlerimizle sohbet halkamız vardı. Bir gün bir tane kardeşimiz bütün vücudunun tamamında dövme var. Boğazlarından kollarına varıncaya kadar dövme var vücudunda. Bir gün bana geldi, dedi ki, hocam dedi, sen niye bana bir şey söylemiyorsun? Dedim, niye ben sana bir şey söyleyeyim? Yüreğin bu kadar güzelken, Efendimizin sahabisini bu kadar severken ben tutup senin dövmenle mi ilgileneyim Allah aşkına? Senin yüreğindeki bu güzelliği ben gördüm ya, ben gerisini görmüyorum dedim. Hocam dedi, ömrümde bana ilk defa birisi böyle bir şey söyledi dedi. Ben dedi hakikaten bu dini çok seviyormuşum dedi. Namaz kılmıyordum ama namaz kılmaya başlayacağım hocam dedi. Şimdi ya ben şimdi burada yani bizim yüreklere dokunabileceğimiz ne kadar hatıralarımız olduğunu, o gençlerle nasıl yol yürümemiz gerektiğini, onlarla sabahlara kadar muhabbet ettiğimizi, ne bileyim yani bu alanda bizim var olmamız gerektiğini ben özellikle söylemek istiyorum değerli hocam.
Burada yaklaşım ne kadar önemli değil mi? Yani evet.